Şimdi ben bugün size kurbanın hükümlerini, fıkhi hükümlerini falan anlatmayacağım. Ben size bambaşka bir şeyden bahsedeceğim. Azlarının anlattığı, pek çoklarının böyle üzerine düşmediği bir şeyden bahsedeceğim kardeşler. Kurban ne demek ya? Kurban ne demek kelime manası? Yakınlaşmak, kurbiyetten geliyor kardeşler. Kurban yaklaşmak. Kime yaklaşacağız? Her şeyin içini boşalttıkları gibi. Öyle çalışılıyor ki. Vallahi her şey böyle zahirinde kalmış. Böyle içine manasına nüfuz edilmiyor artık. Kur'an okunuyor, lafız olarak ruhuna manasına inilmiyor. İbadet yapılıyor, ruhuna inilmiyor. Oruç tutuluyor değil mi? Oradaki hikmetleri okuyamıyor, ruhuna inmiyor. Kurban da böyle bir hale geldi. Beni çok kızdıran bir şey var. Bilmiyorum, sizi de kızdırıyordur. Kurbanın manası Allah'a yaklaşmak kardeşler. Ama ne gariptir ki kurban yaklaşınca böyle görüyoruz değil mi? Kurban paylaşmaktır. Ya kurban paylaşmak filan değil. Kurban Allah'a yaklaşmaktır. İbrahim Aleyhisselam kendi canından, evladından vazgeçtiği gibi. Sen onun bir numunesi olarak sen Allah için nelerden vazgeçebilirsin? Allah sana evladını kes demedi. Ama bir kurbanın kanını akıt kes. Onun ne eti, ne kanı, ne kılı, ne derisi Allah'a ulaşmaz. Senin ancak neyin ulaşır Allah'a? Takvan ulaşır. Sen kurbanı keserken şunu diyeceksin. Allah için nelerden vazgeçebiliyorsun? Allah için nefsinde neleri kesebiliyorsun, feda edebiliyorsun? Bu yok. Yatıyoruz, kalkıyoruz, kurban et bayramı. Böyle bir manası yok kurbanın. Kurban yaklaşmaktır. Allah o kesilen eti de ikram etmiştir. Alın, dağıtın, paylaşın, yiyin demiştir. Ama asıl mana nedir? Allah için neleri feda edebiliyorsun? Nelerden geçebiliyorsun? Allah evladından geç demiyor sana ha, merhamet etmiş. Ama Allah için malını verebiliyor musun? Allah için nefsinin kötü adetlerinden vazgeçebiliyor musun? Gerektiğinde Allah için canını kurban edebilir misin? Sen aslında bunu diyorsun o bıçağı çekerken. Ya Rabbi ben sana kurban olurum. Sen benim kurban olmamı bana buna müsaade etmemişsin. Benim adıma ben bunu kurban ediyorum. Ama istesem ben sana her şeyimi kurban ederim. Bu manayı işlemek varken yatıyoruz kurban paylaşmak, kalkıyoruz kurban paylaşmak. Zaten millet ruhuna inememiş. Yarısında hacısından hocasına kadar. Ben görüyorum, çok üzülüyorum kardeşler ya. Bir et derdi. Kurban bitiyor. Aa bu kadar mı et çıktı? Şu kadar mı et çıktı? Vallahi zayi ediyorlar ya. Billahi zayi ediyor. Et için mi kestin mübarek ya? Ya kurbanın manası bu muydu ya? Et Allah'ın ikramıdır, ihsandır. Zayi olmasın. Allah onu ver diyor, dağıt diyor. O Allah'ın bir lütfudur sana. Ama asıl mana nedir? Allah'a yaklaşmaktır. O paylaşmak filan tebei bir manadır. Ama asıl mananın önüne geçmiş. Bu burada kalmış. Aman ha kardeşler, kurbanları zayi etmeyelim ha. Kurban paylaşmak filan değil. Kurban yaklaşmaktır Allah'a. Ondan sonra paylaşırsın, paylaşmazsın. Çok muhtaçsan evinde de tutarsın. İkram da edersin, ihsan da edersin. O sonraki mana. Biz işin ipin ucunu bir kaçırdın mı daha tutamıyorsun. Ya bu et bayramı filan değil kardeşler ya.
Ya bir duydunuz mu? Sabahtan beri bir şey okuyoruz burada. Bir et lafı geçti mi burada ya? Evladını feda eden bir peygamberden bahsediyoruz ya. Masal anlatmıyoruz ha kardeşler. Hikaye anlatmıyoruz. Allah'ın ayetlerini anlatıyoruz. Onun için kurbanlıkları değil mi? Böyle hakiki sağlam bir niyetle, halis bir niyetle. Allah için yatır. Ya Rabbi ben sana kurban oldum. O bıçağın altına yatardım ben senin için. Ama sen buna müsaade etmemişsin. Senin lütfundur, rahmetindir. Sen iste ben her şeyimi feda ederim. Tabi o ruhu bürünüp ondan sonra hayata bir çeki düzen. Kurban bayramından sonra insanın hayatının değişmesi lazım değil mi Ersin? Allah için bir kurban edebiliyorsan, hadi bakayım Allah için 24 saatte bir saati verebiliyor musun? Kurban edebiliyor musun değil mi? Allah için zekatını verebiliyor musun? Allah için nelerden vazgeçebiliyorsun? Cenab-ı Hak bizi uyandırsın kardeşler. Bunu şimdi koyacağız, paylaşacağız. Belki çoğu diyecek ki ya hoca ne diyor? Kim ne derse desin. Mesele kardeşler bizim derdimiz hakkı söylemek. Birileri düşmüş. Ya Diyanet, ya Diyanet bunun şeyini yapıyor. Diyanet'in şu andaki parolası kurban paylaşmak. Ana tema bu slogana. Allah Allah. Ya asıl mana nerede kaldı ya? Zaten göremiyor insanlar. Sen hakiki manayı söyle. Zaten o asıl manayı yakalasa, Allah'a feda etse, kurban etse her şeyini paylaşacak ya. Sen adam daha Allah'a kendini feda edemeyen bir adamın neyini alıp neyini paylaştıracaksın? Vallahi vermiyor, zekatını vermiyor insanlar ya. Neyini alacaksın? Paylaşmaz ki. Paylaşmak desen. Yaklaşacak. Allah'a yaklaşacak. Feda ederek yaklaşacak. Fena ederek yaklaşacak. Allah yaklaşanlardan eylesin kardeşler. Büyük bir günah. Büyük bir gün o gün. O gün o akıtılan kan ile değil mi? İnsan aslında Allah'a bir söz veriyor. Kurbanı kesmekle ben bunu feda ederim ya Rabbi diyor. Ya bir kilo tartıda eksik çıkıyor, adamlar kavga ediyorlar, birbirlerine giriyor. Neyi feda edecek ya? Ben görüyorum ya orada millet birbirine giriyor. Allah Allah. Allah ıslah etsin kardeşlerim halimizi. Yani işin ruhuna inmeyi Allah nasip etsin.